Kız kardeşimin ölümü için Akşat Cindal'ı cezalandıracağım. Ne olursa olsun.
Antara benim yerimde olsaydı ailesine güvenirdi. Eminim o da aynı şeyi yapardı. Sen ne söylersen söyle asla kabul etmeyeceğimi bilmeni isterim. Bay Akşat Antara'yı öldürmedi.
Güzel. Kocanı kurtarmak için elinden geleni yapabilirsin. Ama bütün çabaların boşa gidecek, anladın mı? Cindal ailesinin bu yıl geçirdiği mutluluk yeter. Şimdi bu ailenin üzerinde dolaşan bir tehlike var. Özellikle de Akşat Cindal'ın. Ve bu tehlike ortaya çıktığında Akşat kaçamayacak. Onu kelepçeleyeceğim ve bu evden atacağım. Beni kesinlikle durduramayacaksın Guddan Akşat Cindal. Kocanı kurtarmak için beni durdurmaya çalışırsan hayatını mahvederim. Beni anladın mı? He? Evet, seni de mahvederim.
Peki Bay Ravat. Bizim için sorun yaratmaya çalışabilirsin. Ama ailemi korumak için ben her zaman burada olacağım. Bilirsiniz işte. Daha bugün burada bir kayınvalide olarak evin sorumluluklarını üstlendim. Üstüme düşen her şeyi yaptığıma inanıyorum. Üç gelinime de ideal bir kayınvalide olacağıma söz verdim. Onlar için her şeyi yaparım. Akşat Cindal bu ailedeki en önemli kişidir. Sen onu bir katil olarak görüyorsun belli ki. Ama ben onun masum olduğunu kanıtlayacağım. Onun üzerine bir suç atmana asla izin vermeyeceğim. Bunu bilmeni isterim. Bay Ravat kendine çok güveniyor. Gidip Akşat'a her şeyi anlatmam lazım. Sonra da Bay Ravat hiçbir şey yapamayacak.
Geçmişte yaşanan her şey bir anıya dönüştü. Bu saati hatırlıyor musun? Sana sormadan almıştım. Sonra da Antara'dan azar işittim.
<laughs> Tabii ki azarladı. Antara bu saati sevdiğimi biliyordu. Şimdi bu saati almanı istiyorum. Ama iyi sakla. Hala hatırlıyorum. Sen bizi ziyarete geldiğinde Antara yanaklarını çekiştirir ve seni kızdırırdı. Çok sinirlenirdin.
Bana sorun çıkarmaya bayılırdı.
Bay Ravat'ı ifşa etmeyi planlıyordum ama o çoktan bir hamle yaptı.
Guddan?
Ee, evet.
Ne oldu? Neden kapıda dikiliyorsun?
Hayır hayır ben aşağı iniyordum da o yüzden.
Guddan, eğer kocanla konuşmak istiyorsan ben gidebilirim. Ne dersin ha? Evet, gidebilirim.
Hayır Vikram. Sen ailemizin bir parçasısın. Hiçbir yere gitme. Guddan, buraya gelip söyleyebilirsin.
Ne oldu? Söylesene.
Aslında...
İzninle ve bu saat için teşekkür ederim.
Dikkatli sakla. Şimdi bana sorunun ne olduğunu söyle bakalım, yoksa sessiz mi kalacaksın? Sana bir şey soruyorum, hadi.
Aslında e, Bay Rawat...
Anladım anladım. Durga onun hangi yemeği istediğini biliyor. O biliyor, ona sorabilirsin. Aslında ne pişirirseniz pişirin, severek yiyeceğini biliyorum. O çok iyi biridir. Bir de bir şey daha var. Vikram benim ve bu aile için çok özel. Bu yüzden herhangi bir sorunla karşılaşmayacağından emin ol.
Guddan, bir şeyi açıklığa kavuşturayım. Buraya gelene kadar gözüm hep senin ve Akşat Cindal'ın üzerinde olacak.
Sana şunu söylemek istiyorum. Antara'nın kardeşi olduğun için sana çok güveniyor, değil mi? Aksi halde böyle olmaz. Yani demek istediğim...
Kardeşimi, kız kardeşim öldürüldü. Akşat Cindal tarafından. Kız kardeşimin fotoğrafının önünde ağladı ve bana verdi. Bana bu saati, bu saati hediye etti. Bunun her şeyi düzelteceğini düşünüyorum. Bu saati istemiyorum. Ne istediğimi biliyor musun? Kardeşim için adalet istiyorum. Ve bunu sağlayacağım Guddan. Bir hafta sürse de. Bir hafta. Bu bir hafta içinde kanıt toplayacağım. Ve Akşat Cindal'ın tutuklanmasını sağlayacağım. Eğer bunu başaramazsam sessizce çekip giderim. Guddan, seninle bir sorunum yok. Buraya işimi bitirmeye geldim. Ve önüme ne çıkarsa çıksın, ne pahasına olursa olsun bu işi bitireceğim.